Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, hemen Shiba hakkında bir haber duydum. Bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen açılsın sayfa. Hemen burada e, İngilizcesi yazıyor. Ben bunu size Türkçe'ye çevirdim. Hemen Türkçesini de size göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Hemen Türkçesi burada. iki Ethereum balinası token fiyatındaki düşüşün ortasında yüz altı milyar Shiba satın alındı. Evet, bu çok güzel bir haber. Yani siz kendiniz de <laughs> şahit oluyorsunuz. Yani bu Shiba'yı bırakmıyorlar. Yani Shiba'yı zirveye çıkarmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Onun nedeni zaten e, aldıktan sonra zaten bir fiyat yükselişi yaşamış. yirmi dört, yirmi beş yirmi altılarda falan da şurada gördüğünüz gibi şu an yirmi sekiz buçuk falan olmuş. Ee, zaten kimse bunu bırakmıyor. Yani Shiba'nın çok kullanıcısı var. bir milyonun üzerinde kullanıcısı var. Matic'i zaten geride bıraktı. İleride yakımlar falan olacak. Bu yakımlardan dolayı Shiba'nın fiyatı da yükselebilir. Önündeki sıfırlar falan gidecektir. Bu gördüğünüz üç tane sıfır var şurada. Bu üç sıfır gidecektir zaten. Bu üç sıfır ne zaman gidecek? Yakımlar her şey falan olursa e, proje, yeni projeler falan da gelecek. Bu projeler dahilinde e, zaten iki bin yirmi iki yılının sonunda bu üç sıfırın gideceğine net bir karar, net bir açıklama size söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılının sonuna doğru bu üç sıfır gidecektir. Ha, bunu nereden biliyorsun diye soran arkadaşlar var ya, veya niye böyle net konuşuyorsun diye soran arkadaşlar var. Ben bunu e, yabancı basınlardan, yabancı haberlerden araştırıyorum. Yabancı haberlerden araştırdıklarımı sizin için bir video çekip yorumluyorum size arkadaşlar. Onun dışında zaten şu an gördüğünüz gibi e, çok bir düşüş falan yaşamış. Bu düşüşün nedeni zaten, zaten otuz dokuzdan bir yirmi üçlere falan düşüş yaşamış. Bu düşüşün nedeni zaten siz kendiniz de biliyorsunuz. Bir tek Shiba için değil, yani bütün coinler için e, bir düşüş falan yaşamış. Bitcoin başta olmak üzere bayağı düşüş yaşamış. E, onun dışında zaten kendini toparlamaya başlamış. Yani bu toparlama nereye kadar gider? Yani bu e, gün içerisinde otuzu falan görecektir. Hafta, hafta içerisinde bu hafta sonuna doğru da e, bu otuz beş kırk seviyelerini falan görecek. Onun dışında e, şeyi de size söyleyeyim. E, yeni projeler falan gelecek. Bu yeni projeler e, Şubat aylarına doğru, Şubat ayının ilk haftası ve son haftası ve ortalarına doğru. Yani Şubat ayında geleceği kesin zaten, onu size söyleyeyim. E, onun dışında şey var.
Hani Nisan, Mayıs, yani Mayıs, Haziran aylarında e, orada e, sıfırlarını sileceği, yani bir iki sıfır sileceği orada kesin. Çünkü e, Robinhood listelemesi falan gelecek. Robinhood da zaten açıklama falan yaptı. E, listeleme falan yapacağını kabul ediyor. Ama e, şu an üzerinde çalışmalar falan yapıyor. E, bu çalışmalar nedeni zaten bu çalışmalar e, size söyleyeyim açıkçası. Bunlar bir bahane. Sadece e, Robinhood neyi bekliyor? Boğa sezonunu bekliyor. Boğa sezonunu e, giriş yapacak. Zaten şu an Robinhood'da listelense pek fazla yükselmez. Ama boğa sezonunda e, or, Shiba e, Robinhood'da listelenirse çok güzel bir yükseliş yaşayacaktır. Bu hem Robinhood için hem de Shiba için çok güzel bir etki falan olacaktır arkadaşlar. Şu an e, başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin için bir video çekmemi istiyorsanız, bir yorum yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.